Gençler ne yapıyorsunuz lan? Bu videoya sizden tam tamına beş yüz like bekliyorum. beş yüz like gelirse yeni video yayında. Abone olup like atmayı unutmayın. Discord sunucumun linki açıklamada. Ona da gelirsiniz, bir şeyler yaparsınız. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Instagram'ımı da aşağıya açıklamaya bıraktım. Onu da takip edersiniz. Orada da fotoğraflarım falan var. Bakabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Gençler videoya geçmeden önce videoda kullandığım ile Keyser. Siz de açıklama kısmındaki linkten hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şu anda bu videoya özel Keyser çekilişimiz var. üç kişi bizden bir günlük Keyser kazanacak. Yapmanız gerekenler aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atıp yorumlara Discord isminizi yazmak. Hadi videoya geçelim. Lan oğlum bu ne lan? Sunucuya girdim görünmezim lan. <laughs> Ne oluyor oğlum? Aa bu kim lan? Kral selamünaleyküm. Hop hop. Abi nereye gidiyorsun abi? Aa arabamı çalıyor, arabamı çalıyor, arabamı çalıyor. Memurum selamünaleyküm. Memurum, memurum, memurum.
Efendim?
Memurum arkadaş arabamı çalıyor ya.
Kim çalıyor?
Bilmiyorum.
İleride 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 bakın bakın arabayı çalıyor ileride ya.
Ya beni kelepçeledin amına koyayım.
Yanlışlıkla oldu gel.
Yanlışlıkla olmuş.
Ya dayı çöz vallahi yapacağım dediğini ya. Vallahi dediğini yapacağım.
Lan beni de kelepçeledi biri.
Allah. Kim kelepçeledi acaba?
Eee ne olacak şimdi?
<laughs> Gerizekalı.
İkisi de kelepçeli.
Oğlum hile mi var lan?
<laughs>
Lan oğlum ben seni yanlışlıkla kelepçeledim. Anahtar almaya çalışıyordum.
Aptal herif.
Biri beni... La memur.
Ya memur bizi aç Allah rızası için aç.
Bunu da kelepçele, bunu da kelepçele.
Memur görünmez var bizi kelepçeliyor ama.
Bunu da...
Ya abi.
Aa!
<laughs>
Fark ettim beyler, fark ettim ya.
Fark ettim diye yazık la.
Memur da
Memur da kelepçele.
Memur. Memur.
Ben bunun I D'sini buldum mu içinden geçeceğim ama bunu.
Oğlum ben yürüyemez hale geldim. Ben temelli beterim şu an.
M'ye bas.
İçinden geçeceğim onu.
Ee, Zigot memurum sizi kim aldı acaba P D'ye? Ben sizi banlıyorum bu arada. Yani Zigot P D alımlarımız yok. Söyleyeyim.
Allah Allah bakalım.
Ya dayı şaka mısın?
Neyse size kolay gelsin.
Koyayım ya. Şaka mısın ya?
Oğlum benim sana...
Şaka.
Neyse.
Şaka mısın
Neyse kral
I D'sini de
oğlum?
görüşürüz, Allah'a emanet olun.
göremiyorum. Atletli.
Kral bir şartla açarım kelepçeni.
Kanka ne istiyorsun?
Kelepçe açana dört milyar dolar Allah çarpsın.
Harbi mi diyorsun? Açarım.
Vallahi.
Ama bir şartla.
He.
Hepinizin kelepçesini açayım ama bir şartım var.
Söyle.
Bana şarkı söyleyin.
Ya hadi aç vallahi.
Aa,
Tamam, güzel bir şarkı söyle bana, açayım.
Ya ilk aç kardeşim öyle ondan sonra.
Yok ilk önce şarkı, ben şarkı istiyorum.
Ya oğlum tabi
nasıl?
Mini mini bir kuş.
kırk milyon vereyim ödeştik.
Mini mini bir kuş istiyorum. Mini mini bir kuş söyle bana. Mini mini bir kuş konmuştu.
Pencereme konmuştu gelip öpsün diye.
Bak.
Pır pır ederken canlandı. Ellerim bomboş kaldı.
Kral vallahi kelepçe anahtarım yok, olsa açardım. Hadi görüşürüz.
Bende var ama.
Bir şey yapacak bir şey yok kral. Kral nereye gidiyorsun?
Kanka sesin gelmiyor. Neredesin?
Arkandayım, arkanda. Zıpla zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Kötüsün sen. Ne oluyor oğlum adama? Heh, zıpladı. Gel gel buradayım gel. Şş, hop. Arkandayım arkanda, görmüyor musun beni?
Kanka gözükmüyorsun ki.
Kanka bak beni görüyordur, beni
Nasıl gözükmüyorum ya?
Yeminle gözükmüyorsun.
görüyordur.
İçeridekileri görüyor musun? Gel bakayım içeri.
Oğlum hayır ya, gitme gitme gitme.
Oğlum sen sesin tanıdık geliyor,
Kelepçeleyecek kanka, seni de kelepçeleyecek.
Ah, hadi bakayım.
sikeceğim ya.
Sen de kelepçeledim.
Kanka.
Selamünaleyküm kral. Ne yapıyorsun burada?
Ya kanka yapmasana amına.
Ya.
Abi de yapmayacağım.
Ayıp olmuyor mu?
Ayıp oluyor kanka valla, çok ayıp ya. Quit atıyorlar kanka, taktiği çözdüler. Quit atıp tekrar giriyorlar bak. Bir dakika bekleyelim.
Kanka sen de mi kelepçelendin? Helal.
Bak quit atmışlar, girecekler. Bekliyoruz. Bekle dur, E S P'yi açacak da sıkıntı çıkmasın. Şöyle ha tamam. Oğlum bura admin dolu lan. Bunlar nasıl şey yapıyor böyle? Kral senin bu tip ne böyle ya? Kral alo. Alo. Şşş, sana diyorum alo. Troll müsün sen dayı ya? Ne böyle ya? Troll müdür nedir kral ya? Konuşmuyor da. Çıksana yolumdan dayı. Çıksana yolumdan dayı. Çıksana yolumdan ya.
Ne diyorsun oğlum?
İnme arabadan aşağı, seni böyle almayayım ayağımın altına, tamam?
Ey Allah'ım ya Rabbim.
Aa dayı sen az önce mini mini bir kuş söylüyordun, söylesene ya. Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu.
Oğlum bela mısınız kanka ya?
Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Ellerim bomboş kaldı. Nasıl dayı, güzel söyledin mi?
Güzel söyledim. Anahtar yok mu? Açsana.
Anahtar mı? Yok ki bende. Sende var mı?
Bende de yok amına.
Bende de yok işte.
Anahtar olsa da bende mesela anahtar. Oğlum yapma ya.
Ama ya adam kelepçelemişler ya.
Bu salağı seni ya.
Ya ne diyor bana ya? Küfür etti bana, ben desteğe çıkıyorum ya.
Çıksana gel, ben de çıkıyorum.
Dayı desteğe gelirsem seni sikerim ya. Kaç kaç admin geldi, admin geldi, admin geldi, admin geldi, admin geldi, admin geldi. Vallahi kaçtım, vallahi kaçtım, vallahi kaçtım, vallahi kaçtım, vallahi kaçtım. Vallahi kaçtım, I D kaç. Hemen bug'ı yapmam lazım beyler. Bug'ı yapıp görünmez olacağım tekrardan.
Cana baksana bir. Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kanka?
<laughs> Kelepçeledim dur.
Ben ne yapıyorum kanka? Kanka kanka troll var.
Kelepçeledim.
Kanka beni şey yapsana. Polise götürsene.
<laughs>
Lan ne oluyor koyayım ya?
İkisini de kelepçeledim. <laughs> Avukat diyor, yetkililer lan bunlar.
Gel kelepçeni açayım.
Kral avukat sen açsana şunu ya.
Avukatın.
Kral kral aç ya.
Kelepçeleyeceğim, kelepçeledim.
Adamsın.
Açıldı mı?
Aç da kral bir şey söylüyorum gelsene. Lan.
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 Kanka ne oluyor ya? Kanka
Lan.
Lan açsana.
troll var, troll var. Troll var, troll var kanka.
Ya amına koyayım ben de.
Dur suçumun üstüne atacağım. Aa quit attı. Bu ne yapıyor?
Aa.
<laughs>
Kanka troll. Valla kanka troll kim sen bak gel kanka sana S M G vereyim.
Kanka açayım versene bana.
Aç ama kanka boşuna.
Açayım versene.
Aç vereceğim vallahi gel.
Kanka şarkı söyle valla, şarkı söyle ver açacağım. Güzel bir şey söyle.
Aç kanka vallahi bildiğim şarkı yok. Aç vallahi S M G vereceğim gel.
Bir dakika dur. Samet hoş geldin kardeşim. Samet hoş geldin.
Yapma ya.
Hoş geldin kardeşim. Nereye kaçıyorsun ya?
Gel kral gel aç.
Üç tur kelepçeliyorum. Kaçma be kardeşim ya. Kaçma ya.
Gözükmüyorsun gözükmüyorsun ya uf ya.
Of ya.
Aga
Niye böyle editler yapıyorsun oğlum
Of.
hile hile
sen?
Of ya.
hile oğlum hile hile. Kanka aç harbi vereyim sana S M G.
Hile değilim kral ya. Keşke hile olsam biliyor musun?
Oğlum amına koyayım hile var ya.
Gelme gelme git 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 git.
Ne oldu oğlum? Kanka git git. M bas M bas M kası.
Oğlum iki üç tane attı.
Kral.
Üçünden kurtuldum ağa basarak.
Samet. Samet. Samet.
Ha ha.
Şarkı söylersen açıyorum. Söz.
Ne söyleyeyim?
Ama vay kanka O C var mı?
Şarkı ezberim bilmiyorum ki.
O C var mı kanka?
Güzel bir şey söyle.
Kanka wysiz bu bu arada.
Koyayım. YouTuber belli de.
Tanıdı, tanıdı kanka.
Ya bilmiyorum, bilmiyorum. Şarkı ezbere şarkı bilmiyorum.
Ya
Mini mini bak söyle, benle söyle hadi. Hep beraber beyler hadi. Hep beraber. Mini mini bir kuş konmuştu. Pencereme konmuştu. Hadi bir, iki, üç. Mini mini bir kuş.
Manyak edeceğim ha. YouTuber YouTuber dinlemeyeceğim Allah aşkına bak.
Oğlum Sen, oğlum
Oğlum aç lan ya. Zehir ya. Bak üçtür beni kelepçeliyorsun ya.
Oh, oh, dur. Oh vallahi.
Tanıyor bu arada.
Vallahi kelepçeledi.
Olmayan beynine bak, bak, Önümde oğlum önümde.
Kıyıt at. Neyse kral. Kral arabanı alıp gidiyorum, kusura bakma, hadi görüşürüz.
Oğlum M'ye bas. M'ye bas M'ye M'ye.
M'ye M'ye basınca ne oluyor ya?
M'ye bas M'ye M'ye.
Basıyorum bir şey olmuyor.
Ay Samet ne Yasin'i?
Kim admin geldi?
M'ye bas.
Admin geldi. Ne yapıyor oğlum o? Kanka bu yanına çekecek ya. Gitsinler de bir daha gireyim oraya ya. Hadi P D'ye gidelim o zaman. Bir de P D kele... Oo içeride admin'i de kelepçelemişler.
Vice kim oğlum? Vice'i öldürürüm amına.
Sen ne yapıyorsun? Oğlum ne oldu ben kucaktan kucak?
Vice kim amına? Lan ne oluyor?
Bak sen de.
Oğlum ne yaptı bu?
Vice'ı öldürürsün ha. Vice'ı öldürürsün ha.
Oğlum ne olmuş lan buradaki herkese?
Kanka bunun yetkisi yok. Vallahi bunun yetkisi yok. Çalıyorum arabayı. Arabayı çalıyor.
Oğlum bu nasıl oluyor lan?
Bu nasıl oluyor? Kim araba çalıyor diye yazık lan. Aa, yardım edin.
Hangi arabayı çalıyor lan bu?
Oğlum bura niye admin doldu lan?
Ben niye arabama binemiyorum?
<laughs> Ben niye arabama binemiyorum? Anahtarı ver.
Bu arabayı mı çalıyor?
Oğlum arabadan in lan.
Ya Vice'tir kesin.
Anahtarı vermen için üç saniyen var.
Vice insin de. Sık sık sık.
Oğlum görünmez var lan.
ee, Görünmez kası. Vice. Vice diye biri. Çık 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 çık.
Çık çık.
Kanka ne oluyor?
Oğlum vur, vur, niye kelepçelediniz ama?
Ne oluyor?
Ne?
<laughs> Beni niye kelepçelediniz diye.
Nerede oğlum bu?
Vice sen.
<laughs> Küfür ediyorlar. Kanka göremiyorlar mı oğlum bunlar? Mallar mı?
Niye ne oldu ne oldu lan size? Baba ne oldu?
Ben hepsini kelepçeleyeceğim hepsini.
Çözsene.
Şakacı kası. Öldüreceğim.
Nerede şaka şakası?
Kanka görünmez ya.
Görünmez ya.
Bak bak kelepçeledin değil mi?
Lan ben kelepçelemedim vallahi.
Niye kele...
Kanka wysiz var ama.
Wysiz var.
Ama senin o beton var ya beton. Beton yetmiyor sana. De bak bak yine geldi. Bak.
Bak.
O S M G'yi kim aldı?
Aha ne oldu? Kuf player Vagabus falan diyor. Ne diyor kanka? Abi görünmezliğim gitti ya. Bu ne, görünmezliğim gitti ya. Polis var mı? Polis var mı ya?
Oğlum departmanda işte.
birisi kelepçeliyor birisi.
Lan kelepçeliyor.
Kelepçeliyor birisi durmadan ya.
Ya oğlum yapma yapma ya.
Evet.
Durmadan kelepçeliyor birisi. Çözsene ya memurum ya.
Vay Orospunun.
Pardon.
Bu yapıyor ya bu. Bu yapıyor.
Kim, kim yapıyor ya?
Bekle ben bunun I D'sini alıyorum.
Bir daha görünmez olmam lazım kanka. Hemen bug'ı yapacağım, bir daha görünmez olacağım. Şöyle bir son kez daha bir gireyim şuraya. Memurum kolay gelsin.
Ya reis ne yapıyorsun sen bana?
Ko kolay gelsin memurum.
Gel buraya gel.
Kolay gelsin. Admin geldi lan. Beyler bir şey soracağım.
Buyur.
Şş, beyler bir şey soracağım.
Kanka sen görünmez. Kanka, yapma ya, yapma ya.
Beyler, beyler bir şey soracağım beyler.
Lan ne yapmadım?
Beyler polisi kim kelepçeliyor ya?
Am
Ya polisi kim kelepçeliyor?
Lan ben mi yaptım?
Montana niye polisi kelepçeliyor ya?
Kanka kelepçe getiriyor ya.
Kim yapıyor bunu?
Kaç kaç kaç.
Montana.
Al işte. Ne oluyor?
Kardeşim.
Ee, efendim <laughs> Efendim Abi.
kardeşim. Nasılsın?
İyi değilim. <laughs> Admini kelepçeledim. Kaç amına koyayım. <laughs> Aha ban yedim. Bye bye troll. Sıkıntı yok.